Ünlü ekonomist Murat Özsoy uyardı. Mayıs ayında doların ne kadar yükseleceğini açıkladı. Fed faiz kararının ardından açıklanan enflasyon rakamlarını yeni çağ değerlendiren ekonomist Murat Özsoy, önlem alınmazsa Mayıs'ta %5 seviyesinde bir artış gündeme gelebilir. Bu da dolar kurunu 15.50 Türk Lirası seviyesinin üzerine taşır. Bunun sonucunda da önümüzdeki 2-3 aylık dönemde tüketici fiyatları da %80 seviyelerine dayanabilir, dedi. Dövizin seyrini belirleyen Fed kararı ve Nisan ayı enflasyon rakamları belli oldu. Fed'in 50 baz puanlık faiz artışının ardından TÜİK'in açıkladığı Nisan ayı enflasyon rakamlarında, tüketici fiyatlarındaki artış bir önceki aya göre %7,25, yıllık %69,97 oranında gerçekleşti. Üretici fiyatlarındaki artış ise aylık %7,67, yıllık %121,82 olarak kaydedildi. TÜİK verilerinin ardından, enflasyonun sadece Merkez Bankası'nın değil, ekonomist ve finans uzmanlarının da beklenti ve tahminlerini dahi aşar duruma geldiğini söyleyen ekonomist Murat Özsoy, bu durum bile kendi kendine yılın geri kalan bölümünde enflasyonun büyük ölçüde bir düşüş trendine girmeyeceğini anlamaya yeterli bir gösterge. Büyük ölçüde diyorum çünkü baz etkisi nedeniyle yıl sonuna geldiğimizde Nisan ayında açıklanan yıllık enflasyonun altında bir oran ile karşılaşacağız diye düşünüyorum. Ancak bu düşüş sadece baz etkisinden kaynaklı, reel olmayan ufak çapta bir gerileme olacağı için büyük ölçüde bir gerileme beklemek iyimserlik olur, dedi. İthalata bağlı bir durumdayken nasıl olacak da TL'nin değeri artmadan enflasyon düşecek? Bir önceki yılın Nisan ayına göre artışın yüksek olduğu ana grupların %105,86 ile ulaştırma, %89,10 ile gıda ve alkolsüz içecekler, %77,64 ile ev eşyası olduğunu hatırlatan Özsoy, şu ifadeleri kullandı. Aylık bazda bakıldığında ise en yüksek artış %13,38 ile gıdada görülürken gıdayı %7,43 ile konut takip etti. Dolayısıyla küresel çapta sürekli gündemde olan gıda ürünlerindeki arz sıkıntılarının etkisi ve akaryakıt fiyatlarındaki artışın ulaştırmaya etkisi de kendisine olağan bir sonuç olarak enflasyon artışı şeklinde ortaya koymuş oldu. Küresel çapta gıda, enerji, akaryakıt fiyatlarında ciddi bir gerileme beklenmezken ve Türkiye'de bu faktörlerde ithalata bağlı bir durumdayken nasıl olacak da TL'nin dolar karşısındaki değeri artmadan enflasyon düşecek, bunu anlamak zor. Faiz yükselterek enflasyona savaş açtılar.
Diğer ülkelerde enflasyona karşı faiz artışına gidilerek savaş açıldığını vurgulayan Özsoy, TL'nin Amerika Birleşik Devletleri doları karşısında yılın geri kalanında bugünden daha fazla değer kaybetme riski, dün açıklanan Fed faiz kararı sonrasında Fed'in açıkça duyurduğu sıkı para politikası rotasına göre daha da arttı. Hatta Fed'in haricinde diğer ülke merkez bankalarında faizlerini yükselterek enflasyona karşı bir nevi savaş açtıklarını izliyoruz. İçeride ise halen bu konuda net, elle tutulur somut bir adım yok. Bu durum karşısında da enflasyonun gerileyeceğine dair ekonomi yönetimi tarafından ortaya konulan iddialar piyasayı pek ikna edici nitelikte olmuyor, diye konuştu. Dolar 15,50 seviyesini aşabilir, tüketici fiyatları %80'e dayanabilir. Doların seyrine ve enflasyona ilişkin beklentisini paylaşan Özsoy, şöyle konuştu. Döviz kurlarının bir süredir yatay hareket ettiği dönemde dahi özellikle üretici fiyatlarında %121 seviyesinin üzerinde çıkan bir Nisan ayı enflasyonu gördüysek, Mayıs ayında kurların büyük ölçüde yükseliş gösterme senaryosu bize Mayıs ayı enflasyonunun da Nisan ayından yüksek çıkacağı beklentisine girmemize yol açıyor. Mart ayında psikolojik direnç olan 14 dilin aşılması sonucunda 2 Mart ile 10 Mart arasında kurda %6,4 oranında bir yükseliş görmüştük. Şu anda da 14,84 Türk Lirası seviyesi kuvvetli bir direnç seviyesi olarak çalışıyor ve henüz bu seviyede bir yerleşme olmadı. Tahmin ediyorum ki 14,84 Türk Lirası seviyesinin aşılması ile birlikte ekonomi yönetimi tarafından bir önlem alınmaz ise Mayıs ayında %5 seviyesinde bir artış gündeme gelebilir. Bu da dolar kurunu 15,50 Türk Lirası seviyesinin üzerine taşır. Bunun sonucunda da önümüzdeki 2-3 aylık dönemde üretici fiyatları %120 üzerindeki seyrine devam ederken tüketici fiyatları da %80 seviyelerine dayanabilir. Her dediği çıkan ekonomist Meriç Köyatası açıkladı, dolar yıl sonunda ne kadar olacak? Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed, 2 gün süren Federal Açık Piyasa Komitesi, FOMC, toplantısının ardından 50 baz puanlık faiz artırımına gitmişti. Meriç Köyatası doların yıl sonu, en iyimser tahminle 29,30 seviyelerini göreceğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası faizleri 50 baz puan gibi yüksek seviyede artırdı. Ancak piyasa, biz bunu satın aldık diye bu kararı geçiştiriyor. Enflasyon rakamları dehşet çıktı. TÜİK üretici fiyatları yıllık %122, ENA Grup %157 arttı.
Dolar harcı 85 seviyesinde dolaşıyor. Bizdeki ve ABD'deki enflasyona bakarsak, doların olması gereken seviye TÜİK'e göre 18 lira 10 kuruş, ENAG'a göre 19.53 kuruş. Bunların üstüne FED faiz artırımı nedeniyle dolarla borçlanma maliyetlerindeki artışı ve Türkiye'nin dış borç ve cari açığını çevirmek için ihtiyaç duyacağı döviz talebini ekleyin. Dolar an itibarıyla 14,92 Türk Lirası. Her dediği çıkan ekonomist Meriç Köyatası'nın piyasalara yönelik açıklamalarından önemli başlıklar şöyle. Piyasalarda dolar ne olur? Bu enflasyon seviyesinde dolar neden hareket etmiyor? Merkez Bankası sürekli arka kapıdan satış yapıyor. Ama barutu yok. Nereden para bulacak? Uluslararası piyasalarda dolara ne olacak talep sebebiyle Türkiye'nin işi çok zor. Bu grafiği Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye arasındaki enflasyon ve kur arasındaki ilişkiye bakarak hesapladım. Dövize olan arz talep de ayrı etkide bulunacak. TÜİK 7,25 dedi, bu bir mucize. TÜİK nasıl böyle bir rakam hesapladı? Herhalde onlar da mızrağı artık çuvala sığdıramıyorlar. TÜİK'in üreticisini enteresan. 4 aydana tüketici enflasyonunun koştura koştura gideceğini görüyoruz. ENAG %156. benim hazırladığımda o rakamalara yakın. Enflasyon ve dolar. Yılbaşından bu yana enflasyon dolar ne olmuş, son 12 ayda ne olmuş onu görüyoruz bu tabloda. TÜİK'in 4 aylık enflasyonu epey geride kalmış. Ekim, Kasım, Aralık ayında dolar kendini toparladı, oradan alırsak bu işi. Doların düşmesi gerek diyebiliriz, tabii ki buna inanan varsa. Dolar kaç lira olmalıydı? Bu hesapta arz talep yok. Bu grafikte enflasyon, Amerika'da tüketici enflasyonunu dikkate aldık. Şu anda doların olması gereken değer bazı piyasa analisti arkadaşlar da anormal arka kapı satışı olmazsa 17 lirayı bulacağını söylüyorlar. Ben de öyle düşünüyorum. Bu tamamen enflasyon dikkate alınarak yapılmış bir rakam. Merkez Bankası hesaplayamaz mı diyenler. Veriler yanlış gelince hesapta yanlış oluyor. Hesabın gerçekçi olabilmesi için.